Ben Zübeyde Kırbaş, Ankara'dan bin dokuz yüz elli dört doğumluyum. Rahatsız bir insandım yıllar önce ama çizgi ötesiyle baya baya bir yol aldım. Kalp, şeker, tansiyon hastalığımız baya bir düzene sokuldu. Ama yine de özel hastaneye gittim ki özel hastanede bu kalp krizim olmasın, sıkıntılarım olmasın yaşımdan dolayı diyerekten hastaneye gittim. Hastaneye gittiğimde bana benim içtiğim tansiyon ilaçlarımın başka öbür ilaçlarımın içindeki benzerleri olduğu halde bana o ilaçlardan vermiş. altı aydır benim hem bacaklarım, kollarım, kafamın sağ tarafı, bu sağ tarafında şişliklerim oluşmaya başladı, ensemde oluşmaya başladı ve yürüme kısıtlılığım olmaya başladı. Gerçekten çok sıkıntılarım oldu. İki gün önce de şehir hastanesine gittiğimde doktorum dedi ki siz bu ilaçların hepsini mi kullanıyorsunuz? Evet dedim. Neden kullanıyorsunuz? Vallahi ben tıp okumadım dedim. Biz ancak bu kadarısını öğrendik. Biz bu, bunlar doktor verir, biz içeriz. Ama birinin içine baktığımda depresyon ilacı yazıyordu. Ben bunun depresyon değilim ki diye söylediğimde eczacı, abla bunu sana kalp doktoru vermiş dedi. Ama kalp doktorunun verdiği bir şey beni nasıl bu şekilde şişirir diye gerçekten çok üzüldüm. Çok kalabalık oluyor hastaneler diyerekten de gitmek istemiyorum. Çünkü ürünlerime de çok güzel kullanıyorum. Çok da güzel kullanıcısıyım da. Öyle olduğu için iki gün önce gittim şehir hastanesine, doktorum dedi ki siz bu ilaçların hepsini nasıl kullanırsınız? Bunun içindeki ilaç, bunun içindeki ilaç zehirleyici bir ilaç var. O size iyi ki zehirlememiştir. Benim doğal bitkisel ürünler var. Ben onun da, onları da kullanıyorum bu arada diye söyledim. Abla ne kullanıyorsun kullanama dedi. Sakın bırakma, seni zehirlemediğine şükret dedi. Ben de gerçekten çok üzüldüm. Niye üzüldüm? Biz doktorlara güvenmekte kimlere güveneceğiz? Onun için yani gerçekten çok üzüldüm. Ve yani o doktor şimdi elime geçmiş olsa bu ürünleri gözüne kaka kaka ben bunlarla düzelmişim, senin ilacından değil diye söylüyorum. Yani doktorlara nasıl güveneceğiz ben bilmiyorum. Ben artık doktorlara gitmek de istemiyorum. Ama çizgi ötesini, ürününün hepsini içsem zımba gibi yapıyor insanı. Gerçekten başka bir şey demiyorum. Zekeriya Bey'e çok teşekkür ederim. Allah bir değil bin kere razı olsun, bizi bunlarla tanıştırmış. İyi ki burayla hem çalışıyorum hem de ürün kullanıcısıyım. Çoluğum, çocuğum, herkese tavsiye ediyorum. Yani çok da güzel insanları takip eden bir insanım. Ürün verdiğim zaman da takipçiliğini yaparım. Ama kendi takibini <laughs> yapamamışım herhalde. Bunu da olacak artık. Doktorum dedi ki ben sizi takip ederim dedi. Allah razı olsun onlardan da. Teşekkür ederim.